Adım Ayşe Ertaç. Irmak Mahallesi'nde oturuyorum. Irmak Mahallesi'nden Gaziemir Veterinerliği'ne gönüllü anne olarak iki bin yediden bu yana gelmekteyim. Haftanın yedi günü burada bulunuyorum. Kediciklerime bakıyorum. Evden yemek hazırlayıp getiriyorum. Belediyemiz her türlü imkanı sağlıyor. Kuru mamaları var ama ev yemeğini sevdikleri için ben evden yapıp getiriyorum. Hastalarımız olursa veterinerlerimiz gelip yardımcı oluyorlar. Küçük bebekler olursa annesiz evime alıp götürüyorum. Orada büyütüp sahiplendiriyorum. Gaziemir Belediye Başkanımız Halil Arda'ya da çok teşekkür ediyorum. Beni onurlandırdılar plaketle. İnanın ağlamamak için kendimi zor tuttum. Ben iki bin yediden beri sokaklardayım. Bu canlarımız için. Ben başkanımıza tekrar teşekkür etmek istiyorum.